Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün arkadaşlar e, büyümeye çalışacak. Yani arkadaşlar yemek yediğimizde yani arkadaşlar bunlar renkleri yediğimizde arkadaşlar yani çok büyük olacağız arkadaşlar. Biz şu anda topuz yani. Yemek yememiz lazım arkadaşlar. Yani e, büyüyeceğiz. O çok o top kadar oldum. Oha, bunu yiyebilirim. Arkadaşlar ben bunu yiyeceğim. Hop. Oha arkadaşlar bayağı lezzetli. yüz oldu. Bakalım seni yiyeceğim. Yem yem yem. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar hayır. Yiyecek beni. Arkadaşlar beni yiyecek arkadaşlar. Kaçın. Oh. Top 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 top. Top yapma. Oh. Arkadaşlar yeniden doğdum. Arkadaşlar en baştan başlıyoruz ya. Arkadaşlar. Ya arkadaşlar hile bu ama ya. Tüm topları yiyor bu. Ya yeme beni. Arkadaşlar hemen işte büyümemiz lazım. Boş boş durmayalım. Hop arkadaşlar hop yüz altı. Hop yüz on bir, yüz otuz dokuz, yüz kırk, yüz elli dokuz oldu arkadaşlar. Hop yüz altmış beş. Sen kaçsın ya? Arkadaşlar bu kaç oldu? Bu bu üç yüz üç veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar buna geçemedim var. Oha. Arkadaşlar ne kadar iyi onu geçemiyor. Ya arkadaşlar ne yapıyor bu? Haksızlık ama ya. Tekrar yiyeceğim yemek ya. Of. En büyük şey yok mu? Arkadaşlar en baştan başlıyoruz. Böyle her yemek yediğimizde büyüyoruz. Top olarak. Arkadaşlar. He he, hepinizden çok büyüküm. He he. Sen mi büyüksün? Aa. He he, hepsi, hepinizi yendim. Ya of, ne yaptın ya? He he he. Çok büyüküm. Kimse beni yemiyor. He he, seni yiyeceğim oğlum, bekle. Çok büyüğüm ben. He, ancak sen yanında geçersin beni. Arkadaşlar o zaman siz abone olursanız ben de geçeceğim. Görürsün oğlum sen, bekle görürsün. He he he. Geçemezsin. Havada buluyorsun, sen beni geçmeyi unut. Ya geçerim ben seni. Onda ne var ki?
<laughs> Sen daha çok küçüksün. Ne top kadarsın. Ben davulu gibiyim sen. Davulu göstereceğim ama ben seni sana. Arkadaşlar baksana bana laf atıyor bir de. Hem de arkadaşlar diyor ki de, ben senden daha büyüküm ama bekle yetişiyorum sana. Ancak yanında yetişirsin sen beni. Göreceğiz göreceğiz bakalım. Kim kime yetişiyormuş hadi bakalım. Hop arkadaşlar tüm yemek yiyorum artık. Bak seni geçti mi? Dostum sen beni geçemezsin ya. E, çok az seninki daha. Ama geçeceğim o çok az kaldı ama. Dostum seni yiyeyim mi? Yok hayır yeme bekle. Dostum birazdan seni yiyeceğim haberin olsun. Çok hızlı ol bence. Sen hızlı oldun mu? He çok hızlıyım. Ama sen benden önce yaptın ya. Ben arkadaşlarla çünkü bir şey konuşuyordum. Dostum e, konuşmasaydın. Nasıl konuşmuyorum? Sus bir ya. Oh arkadaşlar çok oldu artık. Sen de zaten mız mız konuşuyorsun. Ne dedim? Bak seni yerim ha. Ye. Zaten. Emin misin? Yok yeme yeme. Şaka yaptım be. Sen de alt tarafı inanıyorum. Oh arkadaşlar şuna baksana. Çok büyümüş bu arkadaşlar. Arkadaşlar hemen bizim de yemek yememiz lazım. Boyutumuz yani bin iki bin otuz yedi. Dur. Hadi geçelim artık. He he dostum geçemedin sen hala beni. Oha. He he dostum kıskandın mı? Ya oha ama ya. Arkadaşlar nasıl yeneceğim? Arkadaşlar siz abone olursanız ben de ye büyüyeceğim çok. Hadi hadi hızlı olun arkadaşlar. Dostum senin kimse abone olmayacak. Göreceksin göreceksin. Hadi bakalım arkadaşlar. Hop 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 hop. Dostum sen burada bir sürü yemek var. Niye onu yemiyorsun? Ya sana hesap mı soracağım ya? He he dostum evet hesap soracaksın. Ya sus bir ya. Zaten yemek yemeye çalışıyorum. Çok küçük ama. He dostum çok kolay yersin büyüyünce. He he, havada bulutsam beni geçmiyorsunuz. He dostum sen ben aynısından söylemişim. Niye kopyalıyorsun beni? Sen kop kop kopyalarım. Ben de. Hadi bakalım arkadaşlar. Hop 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 hop. Oha dostum iki bin yirmi çok fazla oldum. Ama ben hala yetişemedim. Ama daha çok var ama. Yakında geçeceğim görürsün. Hop.
İki oldu. Altı. Ha dostum bak sen çok küçük. He he. Evet çok küçük ama sen de birazdan küçük olacaksın. He dostum bak seni yerim ha. Ya gelme gelme gelme. Tamam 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 gelme. Bak dostum beni sinirleniyorsunuz. Arkandakine baksan o zaman. Ne? Ama seni hala kovalayacağım. Ha, bu bana yetişemez. Sen de bana yetişemedin iki saattir. İki dakika, iki saattir. Ya. Ya beni takip etmesene arkandan. Dostum seni takip etmek istiyorum. Git bak şunu takip et. Bak şu. Ha dostum ben seni takip edeceğim. Sen çünkü bana daha yakınsın. Ya of. Gelme peşimden. Arkadaşlar görüyor musun? Geliyor. Oh bıraktı. Dostum sen nasıl benden hızlı gittin? Giderim. Çünkü çok şişmansın sen. Ha. Bak dostum dalga geçersen seni yerim valla. He, ye, havada bulut, sen beni yemeyi unut. Ancak rüyanda yersin. Dostum e, bak bunu ye, bu çok küçük. Zaten küçükleri, küçükler buna çok az veriyor ya. Yiyorum. Hadi yemek istiyorum. Ya. <laughs> Dostum. Ya ama senin yedi. Ama sana senin yaptığın haksızlık. Hey dostum yetişemeyeceğim dedim ben sana. Nasılmış rüyanda? Ya ama beni yeme bir ya. He he dostum engel olacağım. Çünkü ben de beni bir fark kalmış aramızda. Ha. Ya tamam sus artık be. Arkadaşlar biz de geçelim hemen bunu. Vay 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 burada kimi görüyorum ben? Ay yeme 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 beni. Hop, hayır hayır. Dostum neredesin? Seni yiyeceğiz. Ya beni yeme ya. O, abi. Ya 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 ama sen yaptın. Haksızlık ya. He he, çocuk seni yedi. Güçlü mü zannettin? Evet. Sen bundan asla güçlü olamazsın. Hep böyle küçük kalacaksın. Göreceğiz ama. Hadi. Hadi arkadaşlar hop yorum yorum. Aa yedi. Yedi bunu. Evet. Nasılmış ama? Dostum sen bana yetişemiyorsun. Ee, aa, çok mu acıdı? Ya. Vallahi sen de Action gibisin ha. Action kim onu ben tanımıyorum. Ya bir sus işte.
İşte çünkü beni hep yiyor bu ya. He, dostum engel olmak yok mu? Engel olmak vardı ama sen beni hızlıca yiyorsun. Daha genişlememe izin vermiyorsun. Tamam dostum işte böyle bu oyun. Sen keşke gelmeseydin oyuna ya. Dostum öyle deme. Sen beni yiyorsun hep. Hop. Hop arkadaşlar geçelim. Geçelim hadi hadi hadi. Hop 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 hop. Hop hadi hop. Yiyelim arkadaşlar. Geçelim dedim yanlışlıkla. Oha oha hayır hayır. Aha dostum bu büyük şeyi görünce şaşırdın mı? Yo şaşırmadım. Hayır hayır beni yemeyin. Dostum seni yiyeyim mi? Ya yeme ya. Arkadaşlar görüyor musun? Haksızlık yapıyor. Dostum haksızlık yapmıyorum. İşte oyunun kuralı böyle. Aynen öyledir aynen. Oh. Çok büyüdüm. Dostum kendini büyük sanma. Hop ay. Oh yedim arkadaşlar baksana. Oh my god dostum. Neredesin? Ya beni takip etme ama. Dostum. Dostum. Hayır birisi takip ediyor. Hadi ye ye ye. Onu ye. Ya yeme. Yeme beni. Ya daha çok gelişmemedim. Dostum. Hayır hayır hayır. Yürü arkadaşlar yürü yürü. Aa! Ya. Ya beni yiyor arkadaşlar görüyor mu ya? Hey dostum. Büyümeyeceksin dedim ben sana. Ya ama seni haksızlık ya. Geçemedim abi. Geçemedim. Bak sakın. Ne yapayım dostum ben çağırmadım ki. Yesin seni. Arkadaşlar neyse ben de öyle gidedim. Nasıl böyle mi? He, he böyle. Evet böyle gideceğim. He, dostum ancak şu anda gidersin. Hop. Ben sen kaç tane yedin top? Bayağı yedim dostum. Bayağı mı? Hep burada yerde bir sürü var. Dostum ama geri de geliyor. Tekrar geliyor. Sınırsız yedim resmen. Ha, aynen sınırsız yemişsin de. O zaman sınırsız olsaydı sınırsız olurdun. Ha, dostum sen beni hayatta geçemezsin. Geçeceğim, göreceğiz, göreceğiz. Hadi arkadaşlar böyle yiyelim hepsini de onu geçelim. He, dostum ya, ya dostum dostum diyerek durma artık bana be.
Vallahi sesin çok kötü senin. Hadi arkadaşlar geçelim. Hop. Dostum. Ya bak gene mi dostum diyorsun? Ay pardon dostum. Ay. Pardon dostum. Ya gene mi dostum dedin? Vallahi sen az değilsin. He dostum çok az değilim, evet ben çok şımarıkım. Zaten çok şımarıksın belli zaten. He çok şımarıkım. He. Ya. Val vallahi beni sinir ediyorsun. Oh çok büyümüşüm var büyümüşüm. Buna mı büyümüş diyorsun? He. Sen de diyordun az önce. Sesini duymadın mı? Hop yedim. Oh küçükleri küçükler çok az veriyor ya. Evet dostum. E, dostum mu? Evet. Ay yanlışlıkla dostum. Ya gene mi dostum diyorsun? Ne diyeyim o zaman? Ya bir şey demesen konuşma valla. Ay. Of. Arkadaşlar o zaman bir videonun sonuna gelelim. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca sağda solda bir sürü var. Tıkla tıkla yaz değil mi? Herkes tıkla tıkla abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.